Bir şekilde Steam'den kaldırılan oyunu Devotion yeniden satışta. Ama bu neredeyse iki yıllık bir hikaye.
Ha, neden kaldırılmış?
Gelin olayın başından başlayalım. Red Candle Games iki bin on beş yılında yine başka bir korku oyunu olan Detention'ı yaratmak için kurulan Tayvan merkezli bir oyun geliştirici firmasıdır.
Detention'ı biliyorum. Tayvan firmasıymış.
bin dokuz yüz altmışlarda Beyaz Terör döneminin Tayvan'ında geçen iki öğrencinin uzak dağlık bir bölgede bulunan Greenwood Lisesi'nde kendilerini kapana kısılmış ve savunmasız bulduğu, bir zamanlar bildikleri bir yerin rahatsız edici bir şekilde değiştiği ve kendilerinin lanetli okulun karanlık geçmişini yavaşça ortaya çıkarırken buldukları bir iki boyutlu atmosferik korku oyunu olan Detention, iki bin on yedinin
Tayvan'la Çin'in arasında bir mevzu vardı değil mi? Yanlış değilim.
Ocak ayında Steam'de yayınlandı ve birçok oyunsever tarafından çok beğenildi. Aldığı inceleme puanları ile de bunu kanıtladı. Hatta iki bin on dokuz yılında aynı adlı filmi vizyona girdi. iki bin yirmi yılında ise aynı adlı dizisi Netflix'te yayınlandı.
Allah Allah.
Detention'dan sonra Devotion'ı geliştirmeye başlayan firma, P T, What Remains of the Edith Finch, Layers of Fear gibi atmosferik birinci şahıs oyunlardan ilham aldıklarını, Tayvanlı oyunculara aşina oldukları atmosferik bir oyun yapma arzularını dile getirerek Tayvan kültürünün nadiren video oyunlarında sergilendiğini açıkladılar. Planlama aşamalarında Devotion birinci şahıs bir üç boyutlu oyun olarak görselleştirilmemiş. Ancak sonraki tartışmalar yapımcı Doi Jiang'ın vizyonunu gerçekleştirmek için oyunu bu yöne yönlendirmişler. on iki kişiden oluşan geliştirme ekibi bunun sonucunda Unity üç D motorunu öğrenmek zorunda kalmış ve Devotion'ı ortaya çıkarmışlar.
Okey.
Devotion yine beyaz terör döneminde bin dokuz yüz seksenlerin Tayvan'ında geçen, genellikle bir apartman dairesindeki olayları konu alan bir psikolojik korku oyunu.
Evet, psikolojik bir oyun.
İkidir söylüyorum beyaz terör dönemi diye. Peki nedir bu beyaz terör? İkinci Dünya Savaşı sonrası Çin'de Milliyetçi Parti ve Komünist Parti arasında devam eden iç savaş bin dokuz yüz kırk dokuzda Komünist Parti'nin zaferiyle sona ermiştir. Tayvan adasına sığınan Milliyetçi Parti lideri Chiang Kai-shek olağanüstü hal ilan ederek adada Milliyetçi Parti dışında her tür partinin faaliyetini yasaklamıştır. Bu tarihten itibaren Çin ve Tayvan arasında düşmanlık dönemi başlamıştır.
Ha.
Bu dönemde yaklaşık yüz kırk bin Tayvanlı hapsedilmiş, bunların yaklaşık üç bin ila dört bini gerçek veya algılanan muhalefetinden dolayı idam edilmiştir. bin dokuz yüz kırk dokuzdan bin dokuz yüz seksen yediye kadar süren otuz sekiz yıllık bu sıkı yönetim dönemine beyaz terör denir.
Bayağı karışıkmış lan.
Konumuza dönersek, oyun on dokuz Şubat iki bin on dokuzda piyasaya sürüldü. Tam güzel inceleme puanları ve iyi eleştiriler alırken kısa bir süre sonra oyun Çinli oyun severlerin oyunda Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'e dair hakaretler olduğu gerekçesiyle olumsuz inceleme bombardımanına tutuldu ve tepki bununla da kalmadı. Stüdyonun Weibo hesabı site tarafından kapatıldı. Weibo Çin'in en büyük sosyal ağı ve bu ağda yer almak satışlar açısından da büyük önem taşıyor. Stüdyonun Çin pazarındaki yayıncıları Indie Event ve Winking Entertainment'ta sözleşmelerini feshettiler. Peki tüm bunlara yol açan tam olarak neydi? Çinliler oyundaki bazı görsellerin kasıtlı olarak yerleştirildiğini düşünüyorlardı. Çin ile Tayvan arasındaki geçmişe dayanan bir anlaşmazlık olduğunu zaten anlattım. Günümüzdeki ilişkileri de pek iç açıcı sayılmaz. Ve durum böyleyken oyundaki bir görselde Xi Jinping, Winnie the Pooh ve moron kelimelerinin bir arada yer aldığı ortaya çıkınca ortalık karıştı. Dahası bu yazılar aslında bir fulu tılsımı. Yani o bölgenin kültüründe son derece şeytani kabul edilen bir lanet biçiminin üzerinde yazınca olay iyice içinden çıkılmaz bir duruma dönüştü. iki bin on üçten beri Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'i Disney karakteri Winnie the Pooh'ya benzeten ve karşılaştıran internet mimleri çoğaldıktan sonra Winnie the Pooh iki bin on yediden beri Çin arama motorlarında ve sosyal medyada sansürlenmişti.
Aleykümselam. <laughs> Allah Allah.
Red Candle Games bu görsellerin stok resim kullanılmasından kaynaklandığını, hiçbir art niyet olmadığını söylese ve defalarca özür dilese de tepkiler durulmadı elbette. Bunun da en büyük sebeplerinden biri bu olayın hükümet yetkililerinin kulağına gitmesi halinde yalnızca oyunun değil tüm Steam'in Çin'de yasaklanabilme ihtimali. Zaten Steam sayfasındaki yorumlarda da bu yönde ibareler vardı. Sizin yüzünüzden Steam banlanacak gibi isyan cümlelerini hem Steam'de hem de çeşitli forumlarda görmek mümkündü.
Ha.
Sonuç olarak Red Candle Games ard arda açıklamalar yayınladı. Bunlardan birinde bu korkunç hatanın tüm sorumluluğunu Red Candle Games olarak üstleniyoruz. Red Candle'ın kesinlikle gizli biçimde ideoloji yaymak veya gerçek hayatta gerçek bir insana saldırmak gibi bir niyeti olmamıştır diyerek oyuncuları da daha sakin olmaya davet ettiler. Bunun hemen ardından Devotion Steam'den kaldırıldı ve Red Candle Games teknik sorunlar nedeniyle oyunu tekrar gözden geçirmek üzere mağazadan kaldırmaya karar verdik.
Ha, kendileri kaldırmış.
Bu esnada çizimlerden kaynaklanan gerilimin azalacağını umut ediyoruz. Ekibimiz oyunu baştan aşağı kontrol ederek tartışma yaratabilecek herhangi bir materyal kalmadığından emin olacaklar. Umuyoruz ki bu sayede oyuncular oyunumuzu tekrar Steam'e döndüğünde oyunun kendisine odaklanabilecekler diye bir açıklama daha yayınladılar. Tayvan Başbakan Yardımcısı ise yalnızca demokrasiye ve özgürlüğe sahip ülkelerde yaratma kısıtlamalardan muaf olabilir sözüyle oyunu savundu. Hikayenin ikinci kısmı ise üç ay önce gerçekleşti. Red Candle Games ve G O G nokta com oyunun on sekiz Aralık'ta G O G mağazasında satışa sunulacağını duyurdu.
Tamam.
Ancak birkaç saat sonra G O G oyunculardan gelen çok sayıda mesaj yüzünden oyunu satmamaya karar verdiğini açıkladı ve oyunun mağaza sayfasında kaldırdı.
Baya baskı kuruyorlar ha.
Gelelim günümüze. G O G'un bu hoş olmayan hareketinden sonra Red Candle Games oyunu kendi sitesi üzerinden satışa sundu. Tabi işin içinde Steam olmadığı için yerel fiyatlandırma da yok. O yüzden oyunun fiyatı on yedi dolar. Yani çarpı yedi buçuk. Türk oyuncular için hala erişilmesi
Ah lan. Keşke yedi buçuk olsa amına koyayım.
zor bir durumda. Hakareti desteklemiyorum. Moron kelimesine de katılmıyorum. Ama bir Disney karakterine benzetilmenin çok kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ülkede o çizgi filmi yasaklattıracak kadar kendini tatmin etmek ve sırf bir video oyununda o karakterle ismi yan yana geldi diye insanlara sizin yüzünüzden Steam Çin'de banlanacak dedirtecek kadar korkutmak ve özgürlükleri kısıtlamak gerçekten akıl kârı değil. Bir dizi, film, müzik veya oyun özgür bir biçimde yapılabilmeli. Çin hükümetinin bu tavırlarına göre çok zor olsa da umarım oyun bir gün Steam'e yerel fiyatlandırma ile tekrardan gelir ve hepimiz oynayabiliriz.
Hala da gelmemiş.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Gününüz güzel geçsin.
Yani oyun hakkında yorumunuz ne? Ben beğendim oyunu yani. Bence şey bir oyun değil. Sıkıcı bir oyun değildi ama aslında bu hikaye gerçek hikaye falansa çok daha güzel yapılabilirmiş ya.